Bak bu köyümüzün sarnıcı çocuklar. Burada keçileri yıkıyorlar. İçinde su bulunuyor. Sarnıç deniliyor buna.
Şefaat istiyor günahkar.
Bak bu da obruk. Karşıdaki obruk çocuklar. Görüyor musunuz? Evet, Tavas Gümüşdere Köyü'nün obruğu. Denizli Tavas Gümüşdere Köyü'nde obruk.
Özledim Resulü.
Orada bir çukur oluşmuş anne. Her yağmur yağdığında oraya su doluyor. Su dolup taşıyor, yola doğru geliyor.
Nebi Muhammed.
Gördünüz mü çocuklar?
Resulü gönül yanıyor. Nur cemali benzer güneşe aya.
Bak bu da bu yolda Hacıpınar yoluna gidiyor.
Yeşil ravzaya doyulur mu Muhammed Mustafa?
Köyde yağmur yağacak yine, şimşekler çakıyor çocuklar.
Gönül yanıyor. Doyulur mu Muhammed Mustafa'ya? Özledim Resulü, gönül yanıyor.
Gümüşdere Köyü çocuklar. Burası Gümüşdere Köyü. Gördünüz mü?
Evet.
Köyü şöyle bir gezdik. Köyün ortasına gidelim mi?
Olur.
Köyü gezelim hadi.
Gel düşlerime geldi efendim, yanar yüreğim
Güzel çek ya.
Gel ey efendim.
Yanan yürek.
Gümüşdere köyündeyiz. Gümüşdereliler selamünaleyküm cümleten. Oo, manzaraya bak ya, ne kadar güzel.
Evet.
Gibi susmuşum işte.
Yağmur yağıyor çocuklar. Arabanın camları bak yağmur.
Evet.
Ben de Ali gibi susmuşum işte.
Çocuklar, benim doğduğum büyüdüğüm yer burası.
Gibi
Bak burası köy meydanı.
Evet. Burası köy meydanı.
Burası benim doğduğum ev. Doğduğum ve büyüdüğüm ev. Burası benim doğduğum ve büyüdüğüm ev. Ben burada doğmuşum, burada büyüdüm. Benim neredeyse yıllarım burada geçti, bu evde geçti. Miras eviydi, tek odanın içerisinde. Bu da evimizin önü, alt kısmı kahve.
Kalmadı bir şey, bitti sözlerim. Ben de
Evin dibinde erik çıkmış bak.
Susmuşum işte. Ebu Bekir gibi aşığım ben.
Erik ağacı çıkmış.
Ben de Ali gibi susmuşum işte. Bir Ömer gibi
Bak bu bizim kahveydi. Deden bu kahveyi çalıştırırdı alt kısmı. Üstü de ev bak. Burası da bizim. Ama bir hisse amcamın olduğu için mirasçıları çoğaldı. Şimdi köy meydanına gidiyoruz. Köy meydanından nereye doğru gidiyoruz?
Lal olmuş Bittim eridim. Gel ey
O neydi? <laughs> Çocuklar, bak burası benim okuduğum okul.
Gel ey efendim.
Ben bu okulda okudum. İlkokulu burada bitirdim. Gümüşdere İlkokulu.
Ben de Bilal gibi
Burası Gümüşdere İlkokulu.
Susmuşum işte Ebu Bekir.
Burası benim okulum.
Aşığım ben.
Dördüncü, beşinci sınıfı bu tarafta okudum.
Ali gibi susmuşum işte bir Ömer gibi.
Burası da birinci, ikinci, üçüncü sınıfı burada okudum. Burada okudum. Burası benim okulum çocuklar. Gördünüz mü? Burası Tavas Gümüşdere Köyü. Yani Denizli ilinin Tavas ilçesinin Gümüşdere Köyü.